Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle. Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar. Mahkemede ifademin meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları, siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kravat silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gece kondu. Ey, kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Ey, yerler seni bir sokakta sanki kaju. Dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu. Değil sanat yaşantımda yasa dışı. Gözlerimde yoktu hayat parıltısı. Tatlı geldi sana para hışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Etki on the track.
Neredesin Tango?
Aman güzel, yavaş yürü aman. Çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan. Ara beni, yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem. Olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi, çok sevdin. Yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah. Barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma. Yandık baba sevda ocağında. Giden gider, kalan kalır tabi, yakmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktın. Dikkat et güzel, düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim? Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim, sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, vay vay.
Beş kişi bir araba Azer rakamı.